Bugün arkadaşlar İnsanların evini gezeceğiz. Şunu şunu şunu. Arkadaşlar tamam, evini geziyoruz. Ama o kadar elbise aldım. O pembe çok güzel. Harika. Ben şimdi içine gireyim. Bakalım. Oo, çok güzel. Benim olmamıştı ya. Arıyorum. Benim olmamıştı. Tamam, hiçbir şey olmaz. Ana, dur. Çıkamıyorum. Çıktım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Tamam. Şimdi bunu içine girelim. Tamam. Şöyle. Bu arkadaşlar, bu ev boşmuş. Burada da boş. Bu da ev gitti arkadaşlar. Ya nasıl olur? Ev gitti. Tamam. Başka yere girelim. Şimdi şunu gidiyoruz. Kesinlikle giriyoruz. Oo, çok güzel. Aa, aa. Ama ne yapacağız? Kartları. Neyse, buradan çıkalım. O yaşlı. Tamam. Şimdi başka ev girmeye kartı yaparım. Yani ben Sina.
Tamam. Hoppa. Tamam. Şimdi wow, ev güzelmiş. Bayağı güzel. Bayağı. Aa, uçmuş. Ana. Tamam. Son ev güzel. Tamam, göstereyim. Şu evime gideyim. Ay, bir de evimi göstereyim. Ta ta ta. Daha yapacağız ama. Koltuk gelmişti böyle bir. Koltuk gelmişti bana. Şimdi yatak. Bıraktım. Arkadaşlar ben hastayım. O yüzden konuşamıyorum. Tamam, sorun yok. Tamam, şimdi bari tamam, başka evime gidiyoruz. Hoppa. Wow. Bayağı güzel. Oo, oo. Havuz. Havuz. Şu gidelim. Şimdi başka evine gidiyoruz. Orada fotoğraf vardı. Evet. Kızayım mı sana? Neyse başka evine gidelim.
Hı. Tamam, şuradan gelelim. Aa, boşmuş. Oo, çok güzel market. Market yapmışlar. Aa, dur, dur çıkamıyorum. Hı. Ne biçim yapmışlar? Çıkış yapmamışlar. Dön, dön. Yapalım. Şimdi arkadaşlar bu kadardı. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.